Of! Yok! O deli Dudu her nereden icat ettiyse yaptığı bu sihiri bozmak mümkün değil.
Periliçe bile mi çözemez?
O kadar kötü bir sihir ki periliçe bile bozamaz.
Ay ağlayacağım Perihan. Artık kaşıma geldim, bir ayağım çukurda. Yarın bir gün ölürsem ben hayvan mezarlığına mı gömüleceğim?
Ay, ne olur böyle konuşma Taci'cim. En azından ömrünü uzatmak için evrenden yardım isteyebiliriz. O kadar da aciz değiliz yani.
En azından ayı görmüş bir insan olarak öleceğim. Kaç insan evladına nasip olur bir köpek, bir papağan, bir astronot, bir iguana olmak? Ay gülerim ağlanacak halimize.
İş ve para alanlarında dikkatli olmalısınız. İş hayatınızda bu, bu, bu ne be aman. Hiç benimle alakası yok ki bunun. Öf. Ben en iyisi yükselenime bakayım, o daha doğru çıkıyor tabii tabii. Neydi? Hı. Bu dönem tensel ilişkiler açısından iyi bir dönem. Vay! Büyük bir fırsatla karşılaşarak size elde edilmez gibi görünen birisini baştan çıkartabileceksiniz. Allah Allah, ay içimi okuyor sanki. Yıldızlar bana yardım ediyor vallahi billahi. Ah! Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, nereye isterseniz buyurun. <laughs> Ben hemen geldim ama siparişi hemen vermek ister misiniz yoksa sonra mı geleyim?
Cappuccino istiyoruz. Değil mi hayatım?
Olabilir. Cappuccino çok güzel ama işte ben de bundan korkuyordum. Makine bozuldu biliyor musunuz? İsterseniz size çok güzel bir filtre kahve verebilirim. Yeni demledim. <laughs> Ya espri yaptım.
Siz yeni mi başladınız?
Ben? Ee, yani üç ay falan oldu. Niye ki? Ha şeyden mi? Siz eski müşterisiniz galiba. Ay, ama sizi de ben hiç görmediğim için tabii siz de epeydir gelmiyorsunuz o zaman.
Doğru. Kışın pek uğrayamadık.
Doğrudur, doğrudur.
Betüş Hanım size mi devretti? Hala burada mı?
Betüş Hanım burada canım, burada tabii. Hafta sonları o biraz geç geliyor. Yani çoluk çocuk falan aile işleri var. Ben açıyorum, ben ilgileniyorum müşteriyle. Neyse ben kahveleri getiriyorum şimdi. Kahve.
Teşekkürler.
Ne kadar öteki kadına benziyor değil mi? Neydi adı? Heh, Suzan. Çılgın bir şeydi.
Evet, aynı onun gibi. Ne oldu da gitti acaba?
Bir sorsana.
Ya sen sor, ayıp olur.
Pardon. Suzan Hanım nerede? Suzan Hanım.
Evet.
Ne bileyim ben canım nerede? Yani benden önce çalışıyormuş. Ben kendisini hiç tanımıyorum vallahi. Yani kocasından boşanmış mı ne, ondan sonra da bırakıp gitmiş işte. Mış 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 öyle bir şeyler anlatılıyor işte, hiç <laughs> haberim yok yani.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Hayatım ben çıkıyorum.
Geç mi dönersin canım?
Ama ne bileyim bu yeni patron tuhaf bir adam ya. Lüzumsuz yere toplantıları uzattıkça uzatıyor kardeşim.
<laughs> Niye ya? Bence çok şeker adamı.
<laughs> Hadi oradan sen de.
Niye? Yakışıklı diye kıskanıyor musun yoksa?
Sen onu yakışıklı buluyorsun yani.
<laughs> Aman Sadık.
Bir kere yakışıklı olsaydı tamam şimdiye kadar evlenirdi. <laughs> Şirketi satın aldığından beri yedi tane nişanlık değiştirmiş ya. Ya yürütemiyor, bu adamda bir arıza var. Bütün o yanlış olanlar kadın mı yani?
Canım benim ya, tartışacak bir şey değil bu, boş ver.
Yani değil tartışma, konuşmaya bile değmez Allah aşkına. Ay, ne olur ben demoralize olmadan işe gitmek istiyorum, tamam mı?
Tamam git git canım, gel ben öpeyim. Oh hadi iyi işler sana.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Ee, seni seviyorum.
Bakın kızlar, çok çok iyi karar verin. Bu mu yoksa bu mu?
Bilemedim ki.
Hah baba, sana sorayım. Bu üzerimdeki mi yoksa bunu mu giyeyim?
Onu giy.
Ha, o zaman bu iyidir.
Oğlum sen o tişörtle mi gideceksin?
Evet, Ece ile buluşacağım.
Abi sen bu kızı bu kadar şımartırsan yakında sana tekmeyi vurur ha.
Sen sus, çok görmüş geçirmiş. Ceren bu ne?
Tişört. Arkadaşımla resmimi bastırdım.
Tuğçe ne zamandan beri senin arkadaşınmış?
İkimiz de sana gıcık olmaya başladığımızdan beri. Hah, izinli abi. En iyi arkadaşım geldi de.
Ceren sakın açma. Oğlum şu önünü kapat, ayıp olacak.
Ay aman baba, zaten her gün giyiyormuş. Görsün de iyice nefret etsin. Hoş geldin Tuğçe.
Merhaba. Cem çıkmıştır sanıyordum.
Her zamanki abim işte. Erken çıkacaktı da gecikti. Ay ne güzel tişört. Değil mi? İkimize de yaptırdım. <laughs> Ama abiminkinden daha başarılı bir baskı olmuş değil mi?
Ee, şey, baba ben çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum. Hoşça kalın çocuklar.
Görüşürüz Sadık amca.
Görüşürüz. Gel sen otur.
Ee, ne haber Tuğçe?
İyiyim sen?
İyiyim.
Siz Tuğçe ile konuşmuyor musunuz?
Gördüğün gibi hayır.
Oğlum ayıptır. Bak aynı sınıftasınız. Kız evimize girip çıkıyor. Ya insan bir merhaba hoş geldin der ya.
İyi de baba Tuğçe benimle konuşmak istemiyor, kendisi bilir. Eğer Ece'yi kıskanmaktan vazgeçerse tabii ki arkadaş kalabiliriz. Yani sonuçta Ece için bir sorun yok, Tuğçe için var.
E bırak da o kadar olsun. Bak kız sırf senin için senin bölümünü seçti, kazandı. Sense biraz zayıfladın, havalara girdin. Üniversitenin ilk haftası gittin başka bir kız buldun ya. Ayıp çocuğum.
Baba lütfen. Yani biliyorsun artık reşidim. Özel hayatıma karışılmasını istemiyorum.
Vay be, vay be. Ha ha. Neyse nereye gidiyorsan seni bırakayım.
Ha baba.
He.
Aslında sen şimdi bana arabayı versen.
Ee?
Ben seni iş yerine bıraksam. Sonra da araba bende kalsa.
Yok ya. Bir o eksikti.
Ha. E, o zaman ben scooter'ımla gideyim.
E herhalde. Hadi yürü.
Tamam o zaman. Hoşça kal.
Güle güle. Dikkatli kullan Reşit. <laughs>
Hazırım.
Ya abla ben neden sizinle gelemiyorum?
Çünkü Çilekçim dışarı yalnız başımıza çıkmak istiyoruz.
E benden gizli bir şey mi konuşuyorsunuz? Senin hala abime aşık olduğunu biliyorum. E senin de Barış'ını biliyoruz. Ben neden gelemiyorum?
Böyle uyuz uyuz konuştuğun için gelemiyorsun.
Ay kızlar.
Ya anne, abimle ablam neden tek başlarına dışarı çıkıyor da ben de arkadaşlarıma beraber çıkamıyorum? E beni de yanlarına almıyorlar. Ya ben de arkadaşlarıma tek başıma dışarı çıkmak istiyorum.
Canım benim. Sen de bir liseye başla, o zaman düşünürüz.
Ya bunun diplomayla ne alakası var?
Diplomayla bir alakası yok. Hayatım, dışarısı senin yaşındaki kızların tek başına çıkıp gezebileceği kadar güvenli değil. Sorun bu.
Ya.
Ama çok canın sıkılıyorsa al Zeytin'i de kafeye gelin hadi.
Ay anne alemsin. Zeytin kaç yaşında, ben kaç yaşındayım? Hem ben onunla kafede ne konuşacağım?
Çilek çok ayıp.
Tamam, ben şuraya kızmıyorum. Zaten kafeye de gelemem. Biz Efecan'la bahçede oynayacağız.
Hey, canım benim. Hadi geliyor musun Çilek?
Hayır, iyi bari siz gidin, ben de arkadaşlarımı eve çağırırım.
Kızlar hadi beraber çıkalım o zaman ha. Hadi yürüyün bakalım. Ah Firuzeciğim biz çıkıyoruz. Kolay gelsin canım.
Güle güle Betüş Hanım. Hoş geldin Tuğçe.
Nasılsın Firuze abla?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu gömlek kimin burada şimdi?
Abimin.
Ay ne arıyor bu burada?
Abim işte.
Evet kızlar siz nereye gideceksiniz bakalım?
Sinemaya.
Sinemaya. Hava kararmadan evde olun, tamam mı?
Ay tamam anne, merak etme bizi.
Ay nasıl merak etmeyeyim ben sizin gibi fıstıkları merak <laughs> ederim, tamam mı? Annelere selam söyle Tuğçe'cim.
Söylerim tabii.
Ah ben telefonumu evde unuttum. Hadi görüşürüz, siz gidin.
Tamam, iyi günler.
Görüşürüz. Güle güle.
Allah! Allah! Kesin kafeye gitmiştir.
Kim?
Be, Be, Betüş Hanım.
E niye heyecanlandın ki bu kadar?
Heyecan, yo, yo, ha şeydendir oğlum. E, hani sihirle gidiyor ya kafeye, o ondandır.
Baba bana niye göstermedin?
Oğlum sen bu perileri bilmiyor musun? Ne kadar hızlı hareket ediyorlar. Yani Efecan gel bak diyene kadar pırrrt diye giderler. Ha. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Seni Firuze teyzenlere bırakayım mı, ne dersin?
Bırak, niye bir yere mi gideceksin?
Yani önemli değil canım. Alışverişe gideceğim oğlum, alışverişe. Yani bizim yiyecekler gerekiyor, içecekler gerekiyor. Bir iki saat sürer. Anlaştık mı?
Tamam, ben de zeytinle oynarım.
Tamam, ben hazırlanıp geliyorum.
Ay, merhaba babacığım.
Merhaba.
Merhaba Perihan teyzeciğim.
Merhaba hayatım. Ne oldu? İşleri yoluna sokabildin mi?
Evi hallettim. Ama annemi olay anından beri hiç görmedim.
Dudu gene eski Dudu oldu, farkında mısın?
Ay sorma. Yani babamı değil bir kadınla, hiç kimseyle, hiçbir şeyle paylaşmaya tahammülü yok.
Betüş'cüğüm, biz de bütün ansiklopedileri aradık taradık. O Dudu'nun yaptığı sihiri bozacak başka hiçbir sihir bulamadık.
Hiçbir sihir bulamadık.
Yok tabii. Çünkü annem yıllar önce o sihri yaparken sonsuza dek bu sihri yapan ve bozan tek kişi ben olacağım demişti.
Betüş'cüğüm, işine karışmak gibi olmasın ama periliçe olarak anneni Taci'ye bu yaptıklarından dolayı